Kornel'den gelen topa vuran Emre golünü atıyor. Durumu dört bire getiriyor. Kornel'den yakın oynamanın faydalarını görüyorsunuz. Burada. Zafer araya girmek istedi ama hızını alamıyor. Uzun oynadı. Araya giren oyuncu Emre. Emre pasını verdi. Oğuzhan'a oynamak istedi ama top geçmiyor. Zafer. Zafer yine içeri ortalamak istedi ama olmadı. Orada Buğra rakibiyle birebir de. Buğra topu almak istiyor ama rakibi vermedi. Tek pas daha aldı Roto. Tekrardan bir gol atmak isteğinde. Uzun oynadı. Uzaklardan kaleyi düşündü. Kaleci kalesinde başarılı. Topu kornere çeliyor.
Kalesindeki dikkatini buradan fark edebiliriz. Harika kurtardı. İçeride bomboş kaldı. Orada tekrar vurmak istedi. Araya giren oyuncu Şükrü. Zafer'de kaldı top. Zafer uzaklardan vurdu ama orada bir faul var dedi hakem. Serbest vuruş. Yaldır Oto Man of Steel kullanacak serbest vuruşu. Tehlikeli bir noktada gol atma ihtimali yüksek. Hakem düdüğünü çaldı. Şutunu çekti. Baraja takıldı top. Oğuzhan. Oğuzhan Emre ile beraber topu alma çabasında Buğra uzaklaştırdı topu ama tekrardan Yaldır Oto'da kalıyor top. Ara pas atmak istedi. Top geçmiyor. Orada Emre faul. Geldi. Yaldır Oto kullanacak faulü. İçeride arkadaşları bulunuyor ama Muhammed Sağ'ın dikkatli. Çok rahat bir şekilde kontrol ediyor topu. Hızlı oynadı Buğra. Buğra çizgide yürütüyor topu. Buğra. İçeride arkadaşları var ama defans müdahale yapıyor. Uzaklaştırdı Yaldır Oto. Defansı. Şükrü. Emre. Buğra ile oynadı Emre. Oğuz. Orada ayağında top kontrol edemedi. Emre orada rakibini karşılayan isim. Şükrü rakibinin geçmesine izin vermedi. Orada hakemin düdüğü var. Faul. Uzaklara doğru, kalenin önüne doğru ortaladı. Takım arkadaşı auto yolluyor topu. Ruto atağa hızlı çıkma. Uzaklardan bir şut. Yan ağlarda dışarıda top. Out.
Kale vuruşuyla başladı. Buğra. Oğuzhan. Zafer. Orada topu kontrol edemedi. Rakibi de araya girdi zaten. Kaleci kalesinden direkt başladığı yere atarak topu. Tehlikeli bir hamle bence. Ara pas atmak istedi orada Bilal. Çok yavaş gitti. İçeriye doğru ortaladı ama orada Şükrü Zafer'e doğru indi top. Zafer! Harika bir şut ve gol. Zafer inanılmaz vurdu takım arkadaşının havadan gelen pasına. Harika kontrol etti. Önüne aldı ve direkt vuruyor. Hiç acımadı. Gelen topu direkt değerlendirdi bu sefer. Mükemmel vurdu diyebiliriz. Harika bir gole daha imza atıyor burada Zafer. Araya giren oyuncu Ozan. Bilal'e oynadı. Bilal çok hızlı davrandı. Kaleci out attı ama hızlı bir pas hatası. Pas hatasının sonucunda gelen gol. Bilal hızlı oynadılar. Güzel paslaştılar. Rakibin hatasını affetmediler. Durumu altı bire getiriyor. Pantera F K altı, Yaldır Oto Men of Steel bir. Aradaki fark beş. İkinci yarının devamında bakalım neler olacak. Uzaklardan deneyecek şut. Muhammed bir şut daha. Şükrü araya girdi. Harika bir müdahale. Şükrü uzaklaştırdı. Oğuzhan. Orada Zafer. Zafer Oğuzhan'ın güzel pasını değerlendirdiği, bütün defansı etkisiz hale getiren bir toptu. Kale resmen bomboş kaldı zaten. Değerlendirilmesi gereken bir goldü. Durumu yedi bire getiriyor Zafer bu golüyle. Takımının yedinci golünü attı. Pantera F K Zafer. Zafer iki rakibin arasından çıktı. Şut! Top üst ağlarda dışarıda.
Emre araya girdi orada. Faul. Burak hızını alamadı. Hakemi duymadı sanırım. Serbest vuruş Men of Steel kullanacak. Out atıyor topu oradan. Muhammed yakın başladı Şükrü. Emre Buğra ile oynadı. Buğra tekrar kaleye dönüyor. Muhammed uzun oynadı. Buğra. Zafer. Zafer önünde Bilal var. Zafer sağına çekti. Zafer gidiyor. Zafer topu kaptırdı. Pasını verebilirdi. Pas opsiyonları bulunuyordu. Rakip ona daha fazla gitmesine izin vermiyor. Yaldır Oto Men of Steel defansı. Burak rakibini karşılayan isim. Emre rakibe gitmesine izin vermedi topun. Buğra. Oğuzhan Zafer tek başına ilerliyor. Oğuzhan. Buğra tekrar Zafer. Oğuzhan'a doğru bir salma çabası vardı sanki ama pası tam yetmedi. Araya giren oyuncu Emre. Emre Bilal'e doğru, Zafer'e doğru uzun bir pas. Zafer sağına çekmek istedi ama orada araya giren oyuncu Samet. Tekrar Zafer Bilal'le oynamak istedi. Tek pas. Bilal topu kontrol edemedi. Hızlı bir vuruş. Out. Kornermiş. Pardon sevgili izleyenler.
Şükrü Zafer'i bomboş gördü. Zafer direğe takıldı. Şansı yaver gitmedi orada. Çok yakındı gole. Oğuzhan uzaklardan denedi. Rakibe çarpan top out. Kornel. Orada Emre pas atmasına izin vermediye farkı altı olan bir maç. Evet, ata sürdürüyor, takım arkadaşına pası geçmiyor. Direkt vurabilirdi ama pas atmayı tercih etti. Araya giren oyuncu Şükrü. Tekrar burada kaldı top Oğuzhan. Zafer rakibine yetişti. Zafer bırakmıyor. Uzaklardan bir şut denemesi. Top dışarıda out. Pantera F K bu karşılaşmada üstünlüğü sağlayan takım, biraz daha etkili oynadı diyebiliriz. Direkt kaleye geldi top. Out. Buğra. Buğra. Zafer. Oğuzhan. Şutunu çekti. Kaleciden güzel bir çeliş. Yani ağlara doğru bıraktı topu. Kornel. Bütün takım arkadaşlarını geçti derken orada Oğuzhan bir kafa vuruşu denedi ama çok yavaştı. Emre ortaya oynadı. Zafer orada Oğuzhan topa yetişmek istedi ama kalecinin müdahalesi var. Şükrü.
Araya giren oyuncu Buğra arapasını kesti. Emre rakibin geçit vermiyor. Şükrü Zafer'le oynadı. Zafer, Buğra, Buğra, Bilal. Bilal topa yetişemedi. Out. Uzun oynadı. Soner. Emre orada. Rakibini harika eksiltti. Bilal rakibiyle birebir. Oğuzhan. Oğuzhan şutunu çekti. Top yanağlardan dışarı out. Caner. Harika bir pas geçirdi. Mükemmel. İçeri harika oynadı ama araya giren oyuncu Şükrü. Şükrü rakibini eksiltti. Uzaklardan bir şut. Şükrü mükemmel bir gol. Şükrü topu defanstan çıkarttı. Harika bir şut çekti. Golünü atıyor. Mükemmel vurdu topa. Harika bir gol attı Şükrü. Uzun oynadı. Bilal'in önünde kaldı top. Seken top Bilal'in önünde kaldı ama Bilal şutunu iyi çekemiyor. Top yanalarda dışarıda out.
Yakın paslarla çıkmak istedi. Kanadın yönünü değiştiriyor. Aldı Roto. Uzaklardan bir şut denemesi. Şükrü'ye çarpan top. Tekrar rakipte. Zafer orada araya girdi. Buğra da orada rakibini karşıladı. Uzaklardan bir şut. Yanalarda dışarıda out. Muhammed oynadı Oğuzhan. Oğuzhan Buğra ile oynamak istedi. Rakibi araya giriyor. Oğuzhan geçit vermek istemiyor rakibine. Oğuzhan rakibine izin vermek istemedi ama harika bir şut çekiyor. Top yan ağlar dışarıda. Emre. Oğuzhan. Zafer, Bilal. Bilal. Buğra orada. Önünde kaldı top. Kaleci yeterli müdahaleyi yapamıyor. Ne kadar denese de ilk müdahalede başarılı oldu ama ikincide topu çıkartamadı. Buğra'nın önünde kalan top ağlarla buluştu. Buğra başlar başlamaz direkt.
Çık.
Bu ne oğlum amına koyayım? Ya bu ne?
Çık çık çık.
Al kanka. Vara var var gir var direkt vara gir sen.
Kapattın mı yayını?
Direkt vara gir la, vara gir, kaydettim daha. Ne kanka? Hı hı. Orası mı kanka? Evet, direkt burası. El yok.
Gol.
He?
Gol gol.
He, gol mü değil mi?
Hı hı.
Bak bakayım az. Bir daha geri al.
Gol oğlum gol.
Bence gol.
Gol gol içeriden çıkartmış. İçeri girmiş çıkmış da top. Ben fark etmedim ki.
Çağrı abi içeriden almış topu. Bariz gol abi. Videosunu da attım zaten sana.
Tamam. Tamam.
Tamam abi.
Şeye söyle, zamanda bitiyor maç.
Tamam.
Ya maç zamanda bitiyor, ona göre hazırlık olsun. Yani iki dakika kala bitiyor.
Tamamdır abi.
Hakem VAR'a gitti daha deminki pozisyon için. Gol verdi. O sırada bir gol daha.